on üç Haziran iki bin dokuz Fethi Yeken'in vefatı. Kanaat önderi. üç Mayıs bin dokuz yüz otuz üç yılında Lübnan'ın Trablus şehrinde doğan Yeken, El-Lasilki Fakültesi Elektrik Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Doktorasını İslami ilimler ve Arapça dili ve edebiyatı üzerine yaptı. Mısır İhvan-ı Müslimin Hareketi'nin Lübnan kolu olan Cemaat-ı İslami'yi kurdu. bin dokuz yüz doksan iki yılında milletvekili olduktan sonra cemaatin liderliğini bıraktı. bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar mecliste bulundu. Daha sonra eşi Muna Haddad'ın kurduğu Canan Üniversitesi'nde ders vermeye devam eden Yeken, geçtiğimiz yıllarda Lübnan'da yaşanan olayların ardından Cemaat-i İslami'den ayrılıp İslami Eylem Cephesi'ni kurdu. Yeken önderliğindeki bu hareket Hizbullah'a destek veren Sünni cemaatlerin başında geliyor. Yeken'e göre Hizbullah'ın Beyrut eylemi A B D işbirlikçilerine ve direniş karşısındaki herkese verilmiş bir ders niteliğindedir. Yeken Külliyatı. Fethi Yeken'in tüm kitapları Ravza Yayınları tarafından bir külliyat halinde Türkçe olarak basıldı.